Selamlar, merhabalar. Uzun zamandır bizimle birlikte olan değerli dostlar ve bu açılım vesilesiyle karşılaşacak olan arkadaşlarım, yeni açılıma hepiniz hoş geldiniz. Açılımımızın konusu bu sefer şu şekilde olacak. Aklınızdaki kişiyle ilgili bir açılım yapmayı planlıyorum. Hali hazırda bir enerjisine bakalım istiyorum. Daha sonrasında size karşı duygularına, düşüncelerine ve niyetine bir göz atalım. Kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu nokta açılımın yüzde yüzü size uymayabilir. Keyif almaya odaklanırsanız çok daha harika olacaktır. Peki, o halde hemen niyetlerimizi alalım ve bir soralım bakalım. Sizin niyet aldığınız kişiler, aklınızdaki kişiler tam da şu anda hangi enerjiden geçmekteler? İlahi kaynaktan, pozitif kaynaktan en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Mahlukatın nazarlarından gizlenen her ne varsa onları en ince ayrıntısına kadar bilmeye, ölü veya diri, gizli veya açık, kalpte veya zihinde tutulan, içeride olan ya da dışa vurulan her ne varsa hakikati hakkaniyetle dile getiren olmaya niyet ediyorum. Ve bir bakmak istiyorum. Beni dinleyen arkadaşlarımın akıllarındaki kişiler tam da şu, şu süreçte hangi enerjiler derken destenin altına şöyle bir bakayım mı bakmayayım mı arasına gidip gelirken bir bakma ihtiyacı hissettim. Evet, burada bir mücadele enerjisi gelmekte arkadaşlarım. Hayatın zorluklarıyla mücadele ediyor olabilir. Bunu dışarıda size yansıtmıyor da olabilir. Bakalım burada nasıl akacak bilgiler. Evet, aklınızdaki kişi açılımı yaptığımız zaman şaşmayan ve mütemadiyen gelen bazı enerjiler var. Ve bunlar yine devam etmekte. Şöyle ki arkadaşlarım, evet burada zaten aklınızdaki kişiler kendi hayatında bir özgürleşme e, niyetindeler. Daha öncesinde tutundukları inançlar, değerler, yargılar, tabular, hayata bakış açıları, kendilerini olgunlaştırdıkları, büyüttükleri, var ettikleri de var etmeye çalıştıkları alanlar nerelerse buralardan biraz uzaklaşmaya çalışıyor olabilirler. Kendilerini bulma sürecindeler. Tabii buradan her zaman e, yani bu enerji geliyor arkadaşlarım. Bunu söylemeden de geçemeyeceğim. Toy bir enerji de geliyor. Evet, bir özgürleşme isteği var. Bir bazı durumlardan uzaklaşma isteği var. Fakat bunu yaparken attığı adımlar çok sağlıklı olmayabilir. Önünü görmeden büyük risklere girerek aslında bir özgürleşme niyetinin içerisinde olduğunu görmekteyiz aklımızdaki kişilerin. Bununla beraber şunu da düşünüyorlar. Sizinle olduğu zamanlar içerisinde e, belki bir inanç sıçraması yaşamışlardı. Şu an bunu düşündüklerini hissediyorum. Ve e, o şifalanma enerjisine ihtiyaç duydukları bir alandalar. Tam da şu anda arkadaşlarım iyileşmek istiyorlar. E, buradaki özgürleşme sadece hani e, bağlarını koparıp, hayattan bağlarını koparıp bir yere gitmek değil. Onu tutan, a, bu arada ne dikkatimi çekti? Tam böyle tabii karşımda pencere var, gökyüzüne bakarken e, ayla karşılaştım. <laughs> Ay bana bir selam verdi.
Ee, tam böyle ayın, değil mi? Hilal fazından bir tık daha büyümeye başladı. Çok güzel gözüküyor şu an. <laughs> Harika bir görüntü bir anda böyle gökyüzüne doğru bakınca, ki ben genelde kartları açıyorum. Hani şöyle bir bakıyorum ama gözüm gökyüzünde oluyor. Ayla da bir selamlaştık. Peki şimdi ben bunu böyle söyledim. Belki de şöyle olabilir mi? Ee, evet, hani bir sizinle bağlantı kurmaya çalışıyor olabilir aklınızdaki kişiler. Belki de tam da şu anda siz bu açılımı dinlerken gökyüzüne bakıp, aya bakıp e, sizi hayal ediyor olabilir mi? Ya da kendi duygularının derinliklerine inmiş olabilir mi? Şu an bu sembolizmayı böyle dikkatimi çekmesi de tabii tesadüf olmadığını düşünüyorum. Çünkü burada bir evet e, özgürleşme isteğinden bahsettik ama burası dediğim gibi hani e, hayatın negatif alanlarından özgürleşmeyle ilgili. Kendisini yeniden bolluk, bereket, varlık, sağlık enerjilerine doğru e, böyle oraya doğru ilerlemek istediği bir enerjide. Çünkü sizinle olduğu zaman da muhtemelen aslında hayatında bazı alanlar şifalanmıştı. Fakat aklınızdaki kişiler bunu size itiraf etmemiş olabilir ama arka planda bunu çok iyi biliyor. Sizin ona iyi geldiğinizi çok iyi biliyor. Hatta şunu söylemek istiyorum. Tabii bu inançlar farklı olabilir. İlla böyle hani bir dini e, inanç üzerinde çok sıkı e, ya da hani çok sağlam bir duruşu olmasa da hani böyle bir şey değil ama şöyle bir durum var arkadaşlarım. Yaradan'dan istiyor, e, güzel günlere kavuşmak istiyor, iyi şeyleri yaşamak istiyor. Tekrar burada sağlığına kavuşmak isteyenler olabilir, bolluk bereket enerjisine kavuşmak istiyor olabilir. Yani e, aslında hani ilahi planın ona bütün hani güzellikleri vermesini istiyor. Biraz bu var. Biraz bu var. Yani burada bunun için çaba sarf etti mi etmedi mi? Tabii ki bunlar tartışma götürür durumlar. Herkesin hayatında bambaşkadır ama hayat içerisindeki güzelliklere kavuşmak istediği, iyilikle, hoşlukla buluşmak istediği bir durumda. Bunun için dua ediyor olabilir ve bu duanın içerisinde siz de olabilirsiniz. Çünkü şunu da fark etmiş olabilir. Evet, o kendi hayatının negatif alanlarından uzaklaşmak, kaçmak isterken ona iyi gelen tek şey siz olduğunuz için aslında sizi de Yaradan'dan istiyor olabilir. Şimdi e, bu taleplerini, bu isteklerini Yaradan'a bildirirken şunu da farkında. Siz kendi hayatınızda, kendi işinizde, gücünüzde, kendi dünyanızda biraz daha yoğunlaşmış olabilirsiniz. Siz kendi e, bolluğunuza, bereketinize odaklanmış olabilirsiniz. Sizi varlık bilincinde olan biri olarak görüyor bir de. Hani bunu da gösteriyor burada. E, o yüzden hani Ama tabii şunu da söylüyor. Belki de siz bu sıralarda pek görünmüyor olabilirsiniz ya da sizi böyle hani takip etmek istiyor olabilir. Bu takip peşinize düşmek gibi değil de sizden haber almak istiyor olabilir ama sizden haber alamıyor da olabilir. Ee, biraz onu da hissediyorum. Siz biraz kendi alanınızda kalmış olabilirsiniz. Sanki bu şeyden mi geldi acaba? Bu sosyal medya ile ilgili bir takım tabii e, durumlar söz konusu olduğu için belki sizi stalkluyordu. Ama şu an bu kadar rahat stalklayamıyor. Acaba arka planda ne yapıyor? Aa işte kendi işinde gücündedir dediği bir <laughs> enerjide hissettim. Tabii burada arkadaşlarım, bazılarınızın aklındaki kişilerin fiziksel olarak bir takım rahatsızlıklarla muhatap olduğunu da düşünüyorum. Yattığı yerden sizi düşünüyor olabilir. Tıpkı benim burada bir hani ayı görüp de işte e, bu açılımın ortasında bunu söylemem gibi. Belki geceleri gökyüzüne bakıp e, ince ince düşüncelere dalıyor olabilir. Yattığı yerden sizi hayal ediyor, düşünüyor olabilir. Ve tabii şu da var, fiziksel olarak da bir takım sağlık problemleri yaşıyor olabilir niyet aldığınız kişiler. Genel olarak şu an enerjisinde hayatında bu gibi konular hakim. Peki, gündeminde aslında şey var, e, iyilikle, güzellikle, hoşlukla buluşmak var. Biraz hissettiğim şey buydu. Peki sizinle olan durumuna bir göz atalım bakalım. Neler gelecek? Beni dinleyen arkadaşlarımın niyet aldıkları kişiler, aklındaki kişiler ne durumdalar? Duyguları, düşünceleri ve size karşı niyeti nedir? Yani bir eylemi olacak mı? İletişime geçme isteği var mı? Bir bunlara bir bakalım nasıl bir rehberlik akacak. Ay, kartlar elimden kayarken. Bu arada arkadaşlarım abone değilseniz abone olmayı, tüm bildirim zillerini açmayı unutmayın. Daha sonrasında yapacağımız açılımlardan anında haberdar olmuş olursunuz. Videoya beğeni atarsanız, yorumlarla desteklerseniz harika olur.
Peki ben kartlarımı seçtim. Hemen açmak istiyorum ama bir öksürük geldi. Bir, bir saniye. Bir öksürük tam geldi. <laughs> Evet. Yani sorumluluklar ve değnek onlusunun bir arada gelmesine peki ne demeli? Gerçekten enteresan. Yine eşleşmeler değişikti. Peki duygularında arkadaşlarım, aklınızdaki kişiler şu enerjiler. Ee, şimdi sizin özgün, kendi nevi şahsınıza münhasır olduğunuzu çok iyi biliyor. Aslında sizin ne yapacağınızı da öngöremiyor bu süreçte. Sizin gitmiş olduğunuzu, uzaklaşmış olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ee, ve tabii sizin kendinize has doğanızdan ötürü aslında çok dizginlenemez ya da bazı durumlara boyun eğmez bir enerjide olduğunuzun da farkında. Sizi sezgisel buluyor. Sizi ruhsal olarak derin görüyor arkadaşlarım. Onun için özelsiniz. Bir kere bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Size karşı bir adım atmak istiyor mu? İstiyor. Zaten sana gelmek istiyor şeklinde geldi. Belki bu yakın geçmişte böyle bir enerjiye girmiş olabilir ya da yakın geçmişte sizinle bu nokta bir iletişim kurmaya çalışmış olabilir. Ee, ama bugüne baktığımızda arkadaşlarım, evet burada bakın sizinle bir iletişim kurma çabası var. Ee, bir o kalp bağlantısı var ama arka planda bakın bir suçlama enerjisi de geliyor. Şimdi bu kişinin muhtemelen zaten e, derin bilinç altında bir takım gölge enerjiler, gölge projeksiyonları onu çok fazla yönetiyor olabilir. Hayatında başına gelen negatif durumlardan ötürü bile sizi suçlamış olabilir. E, çünkü burada sorumluluk alamadığı, belki işte çocukluğunda onay alamadığı enerjilere muhatap olduysam sağlıklı bir empati kuramıyor olabilir. Ya da yaşadığı durumla ilgili, bakın bugün ilişkinizin geldiği durumla ilgili diğerlerini bile suçluyor olabilir. Aa işte insanlar nazar etti diyor olabilir. Direkt hani içime doğan enerji bu oldu. Ee, ben aslında bu aşkı daha böyle gizli, kimseye hani e, çok fazla göstermeden daha temiz bir şekilde yaşamayı planlıyordum e, diyor olabilir ama bir şekilde diğerleri tarafından göründüyseniz, duyulduysanız ve bu ilişkide bir şeyler ters gittiyse de bugün baktığımızda bir suçlama enerjisinde. Şimdi kendiyle ilgili de yapıyor olabilir bu suçlamayı. Sadece işte siz, burada size karşı bir suçlama enerjisi hissetmedim bu sefer. Hayatındaki diğer insanlara ya da ortak olarak tanıdığınız diğer insanlara ve kendine karşı sanki bir suçlama durumunda olabilir. Aslında bu ilişkiyi bugün getirdiği bir takım negatif durumlar varsa bunun arka planda sebebinin kendisi olduğunu da biliyor olabilir. E, net bir şekilde duygularını size ifade etmediği için ya da bu duyguları e, sağlıklı bir şekilde yaşayamadığı için, hatta bu aşkı koruyamadığı için de kendine de suçluyor olabilir. Niyeyse bunu da hissediyorum. Ve baktığımız zaman arkadaşlarım, evet burada bir şeyler var. Duygusal olarak tamamen bomboş bir alan değil. Fakat e, işte bu duygusal bağlantıyı kurmakta zorlanıyor. Kendiyle baş başa kaldığındaki aslında şu süreçte bakın etrafında ben pek başka enerji hissedemedim. Şey olarak yani hani kalbinde başka bir enerji hissedemedim. Kalbinde kendi yaşamının sorumlulukları var. Bazılarınızın partnerleri daha önceden evlenmiş, ayrılmış olabilir ya da hali hazırda bir ilişki içerisinde olabilir. Çocukları olabilir. Bir takım hem çocuklarıyla ilgili sorumluluklar hem de yaşam içerisindeki sorumluluklardan ötürü çok fazla yorgun. Hatta orada gelmiş diye. Yani böyle bir dinlenmeye ihtiyacı var. Hatta şey hissediyorum. Belki şu son birkaç gündür sizin de üzerinizde böyle bir ağırlık hissediyor olabilirsiniz. Böyle bir bedensel olarak böyle of ne kadar yorgun hissediyorum dediğiniz bir enerji olabilir. Biraz alan enerjisinden aldığım şey de bu. Aslında sizin kendinizi o halsiz, yorgun, işte belki dinlenmeye ihtiyaç duyduğunuz bir alanda hissetmenizin nedeni muhtemelen ruhsal olarak zaten hani karşılıklı bir enerji alışverişi vardır. E, reel hayatta çok fazla görüşmüyor olsanız da o bağlar devam ediyor ya arkadaşlarım. Aslında karşı tarafın hayata dair yaşadığı yorgunlukların ve onun kendi fiziksel olarak yaşadığı şayet hastalıklar vesaire varsa onlar sizin bünyenizde sirayet etmiş olabilir, görünmüş olabilir. E, empati kuruyor olabilirsiniz arka planda ve onun enerjisini hissediyor olabilirsiniz. Eğer kendinizi öyle yorgun hissediyorsanız arkadaşlarım, özellikle şunu söylemek istiyorum. Bu karşı tarafın e, hayata karşı yaşadığı o sorumluluklar, ağırlık, e, çok fazla dediğim gibi hani psikolojik olarak da yorgunluk var burada, fiziksel olarak da yorgunluk hissediyorum. Evet, burada e, kendisini sorguluyor, suçluyor. Kendisiyle bence yüzleşiyor aklınızdaki kişiler. Biraz bakın sürece teslim olmuş gibi gözüküyor. Yani önünde yapması gereken şeyler var. Her ne kadar o kalp bağı devam etse de bununla ilgili şu an bir şey yapmak yerine süreci böyle hani Allah'a bırakmış olmakla ilgili bir enerjide. Hani bakalım neler olacak, bakalım önümüzdeki günlerde neler olur bilemiyorum dediği ve bunu anlamaya çalıştığı, kalbiyle de bu noktada bağlantı kurmaya çalıştığı, aslında biraz şifalanmaya çalıştığı bir enerjide aklınızdaki kişiler. Biraz hissettiğim şey bu. Size karşı duygularına baktığımızda evet bakın zaten bir kupası geldi. Ben hani burada bir sevgi kesinlikle hissetmiştim. Burada o e, eskiden ki hani olan o yaralayıcı çok sert enerjilerden ziyade biraz daha kalbini hissetmeye başlamış olabilir ama kendi içinde bir kaosu var. Evet bakın aşk kartı geldi ama anlatacağım.
Şimdi bakın hem bir kupası hem iletişim hem bağlantı. Görüyor musunuz? Şimdi hatta şöyle söylemek istiyorum. Bazılarınız Eylül ayında, e, bazılarınız Temmuz ayında bir bağlantı kurmuş olabilir. Bazılarınız böyle Eylül, Ekim gibi yeniden iletişime geçecek olabilirsiniz. Yani tabii ben böyle tarih veriyorum ama çok tarih vermek de istemiyorum. Niyeyse ama o sonbahar enerjisiyle de bunu da hissettim. Yani bu işte Ağustos sonrasında bir bağlantı, bir iletişim kurulabilir. Şimdi bunu düşünüyor olabilirler. Ya da hali hazırda herhangi bir zaman enerjisinin dışında bakacak olursak aslında aklınızdaki kişiler kesinlikle sizinle iletişim kurmak istedikleri e, ni söylüyor. Yani düşüncesinde bu var mı? Var arkadaşlarım. Şu var, hatta şöyle söylüyor. Ee, daha önce konuşamadınız. Belki bir yüzleşme yaşadınız ama orada sağlıklı bir yüzleşme olmamış muhtemelen. Gerçek bir yüzleşme. Hani ben evet bunu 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 yaptım ama bunu bundan ötürü yaptım diye size her türlü durumu detaylı bir şekilde durumu ve duygularını kendilerini anlatmak istediği bir enerji. Çünkü çok sıkışmışlar. Kesinlikle kendi içlerinde bir e, sıkışıklık enerjisi var. Bakın açık iletişim kartı da geldi. İki iletişim kartı birlikte geldi Mona Lisa'dan. Şimdi bakın bir tılsım dörtlüsü, bir kaosun içerisinden geçme ama açık iletişim ki burada duygu ve düşüncelerini net bir şekilde ifade ve ilan edilmesi, iletişimin önündeki engellerin ortadan kalkması olarak gözüküyor. Bu kişi bugüne kadar kendine tuttuysa, size sevgisini, e, ilgisini, duygusunu, zamanını, enerjisini, maddiyatını açmadıysa aslında bu kaotik enerjiyi bir dağıtmak, buradaki sis bulutunu dağıtmak ve bunlarla ilgili hani ben neden böyle yaptım? Neden daha öncesinde işte hani sana gereken ilgiyi, sevgiyi vermedim? E, neden seni bu yolda yalnız bıraktım? Der gibi sanki bunları bir açmak, açıklamak isteyecek olabilir. Şimdi burada zaten aklınızdaki kişiye baktığımız zaman bakın bütün kendi enerji alanlarını kapatmış. Zaten yaşadığı o e, sağlıksız hayat planı da bununla ilgili. Sağlıklı enerjiyi alıp verebilmekle ilgili bir blokajı olabilir aklınızdaki kişilerin. Çünkü zihninde de çok fazla bir şeyleri hesap eden, kurgulayan bir durumda. Şu an kendi hayatında çok zor ve hakikaten yalnız başına ve dikkatli bir şekilde yürümeye çalıştığı bir dönemde. Bu ilişkiyle ilgili ne olur, ne biter? Yani olası gelecek, hani niyetine de bakacağız burada ama bir şu an içinde bir iletişim kurma, e, olan biteni aslında size açık açık anlatma isteği var. Bakın burada bir sonlanma kartı aşk ve değnek asıyla birlikte geldi. Bunu iki şekilde yormak istiyorum. Burada daha önce de söylediğim gibi bir aşk ve tertemiz duygular var mı? Var arkadaşlarım. Hani burada e, tamamen aşksızlık durumu değil. Şimdi bu kişi daha öncesinde yapmış olduğu o zaten negatif tutumların, e, her durumdan kendisine fayda çıkarmaya çalışmayla ilgili O iki yüzlülüğünü aslında kendi içinde çok iyi biliyor. Yani onları, onları fark etmiş ama hani bu şekilde bir yere varamayacağını da fark etmiş. Ya burada bazılarınızın niyet aldığı kişiler artık bu tavırları, bu döngüyü sonlandırmak isteyecek olabilir ve bu aşkın tertemiz enerjisine geçmek isteyecek olabilir. Ya da bazıları şöyle düşünüyor olabilir. Artık hani bizim onunla yaşadığımız o mutlu aşk hikayesi, o tutkulu aşk hikayesi sona mı erdi acaba diye kendi kendine düşündüğü bir alanda. Çünkü e, şunu çok iyi biliyor. Siz ona hem tertemiz bir aşk, e, çok güvenebileceği bir aşk, çok temiz bir aşk sunarken aynı zamanda burada o tutkuların da çok yüksek olduğu bir enerji söz konusu olmuş. İkiniz arasında muhtemelen çok yüksek bir çekim de var. Ve bu çekim, bu tutkulu aşk aslında onun hayatında daha önce deneyimlemediği ya da bu kadar güçlü bir şekilde arkasında durabileceği bir enerji değilmiş. Ee, biraz şimdi bunları fark etti. Yani ona tekrardan yaşam enerjisi vermiş olabilirsiniz. Sadece burada bir aşk değil, yaşama tutunmak, yaşamda var olmakla ilgili bir güç e, bu kişiye sunmuş olabilirsiniz. O yüzden şunu düşünüyor. Acaba o beni tamamen sonlandırdı mı? Yeniden bu aşkı canlandırabilir miyiz? Ee, ya da mevcut işte bu aranızda bir ayrılık varsa şayet bu durumu sonlandırıp tekrar o tutkulu ve keyifli zamanları e, yaşamak istediğini ve bunu düşündüğünü aslında söyledi. <clears throat> Niyetine bakacak olursak. En son Sirius'tan da kart alayım olmaz. Şimdi arkadaşlarım burada Tılsım Şövalyesi ile geldi. Uzun zamandır zaten aklınızdaki kişi açılımlarında hep bir e, Tılsım Şövalyesi enerjisi geliyordu. Ağır hareket ediyor arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi her ne olursa olsun, yani size karşı aşkı, tutkusu olsa da süreci yavaş yavaş dikkatli bir şekilde e, yönetmeye çalıştığını söyleyebilirim. Size şayet gelecekse de somut bir şekilde gelmek istiyor. Ya da size gelecekse de bunun biraz daha zaman alacağını söyleyebilirim. Bakın olgun adam enerjisi daha öncesindeki bir aklınızdaki kişi açılımlarına yine gelmişti. Burada aslında niyet aldığınız kişiler tecrübeli birileriyle konuşuyor olabilir. Sözüne güvenebileceği, inanabileceği, ona yol gösterebilecek birilerinden rehberlik alıyor olabilir. Ee, bazı kişilere danışıyor olabilir. Ne yapmalıyım, nasıl yapmalıyım, nasıl bir yol izlemeliyim diye düşündüğünü de söyleyebilirim. Şimdi hem entrika kartının hem simyacı kartının bir arada gelmesi çok enteresan oldu. Aslında e, burada iki türlü dönüşüm var. Bakın muhtemelen gruplar ikiye ayrılıyor. Yani burada aklınızdaki kişilerde enerjilerin e, negatif ve pozitif olarak ikiye ayrıldığını söyleyebilirim.
Burada evet bazılarınızın sonlanmaya doğru giden bir enerjisi olduğu gibi bazılarında dönüşüm de olabilir arkadaşlarım. Yani tam o bitti denilen yerden yeniden başlayabilir. Ya da burada aklınızdaki kişilerin niyetinde daha öncesinde e, size karşı net olmadıysa, size aldatıcı tavırlarla e, geldiyse aslında bunları bir dönüştürme ihtiyacında, bunları dengelemeye çalışacak olabilir. Bunları biraz değiştirecek olabilir. Bunlarla ilgili aslında arka planda sanki kendi enerjisini de dönüştürmeye çalışıyor olabilir ya da bunun niyetinde olabilir. Bakın e, değnek yedilisi ve dürbün kartıyla birlikte geldi. Şimdi görünmez bir mücadelesi var. Burada hırpalanmış olduğunu görüyoruz. Şimdi aslında şöyle kendi hayatında bir mücadele, belki dışarıdaki olaylar, işte hayatın sorumlulukları, zorlukları biraz bunlarla mücadele ediyor olabilir. Bir de şey de hissettim tabii burada. Sizi belki de hani son zamanlarda bu bir takım hani engellemelerden ötürü belki sizin de birebir aranızda bir engelleme durumu da olmuş olabilir. Sizi göremiyorsa, bakın sizi göremiyorsa bundan da rahatsızlık duyuyor olabilir. Ee, böyle sizi bir takip etme isteği var. Sizi bir gözetleme isteği var. Ne yapıp ne ettiğinizden haberdar olmaya çalışıyor olabilir. Bununla ilgili bir efor sarf ediyor da olabilir. Ee, başta da söylemiştim. Bir görme, gözetleme, ne yaptığınızdan haberdar olma isteğinde aklınızdaki kişiler. Evet, niyetinde aslında şu var. Bir dönüşüm var arkadaşlarım. Daha öncesinde yaptığı negatif davranışları dönüştürmek de istiyor olabilir. Kendi hayatındaki o karanlık ve gölge alanlardan çıkma isteği de olabilir. Peki Sirius da bir şeyler söylesin bu ilişkiyle alakalı. Oo. <laughs> Üç kart seçesim geldi. Üçü de birbirinden enteresan. Şimdi görüyorsunuz. E, tutku kartını çok göstermeyeyim. <clears throat> Şöyle göstereyim. Şimdi tutku kartı geldi ve tabii karmik döngüler ve alimle birlikte geldi. Şimdi bazılarınızın aklındaki kişiler biraz evet manipülasyon gücü hakikaten yüksek karakterler olabilir. Aslında bir şeyleri yapabilme güçleri ve kuvvetleri var arkadaşlarım. Fakat bunu çoğu zaman negatiften kullanmış olabilirler ama şimdi dönüşmek istiyorlar. Şimdi aranızdaki bağlantı karmik bir bağlantı olabilir. Bu karmik bağlantı illa negatif anlamda değil. Şöyle söylemek istiyorum. Yani böyle sanki bir görünür bir kaybolur bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. O hayatınızda var gibi ama bir yandan da yok gibi olmuş olabilir. O yüzden de bu ilişki aslında karmik bir alana doğru akmış olabilir. Öncesinde belki çok ruhani, çok belki spiritüel bir taraftan hikayenin içine dahil oldunuz. Fakat niyet aldığınız kişilerin e, olgunlaşmamış tavırları bu ilişkiyle ilgili negatif bir süreci başlatmış olabilir. Şimdi bu kart şöyle söylüyor.
Aslında bir değişim, dönüşüm ve karar almakla ilgili de bir enerji vardır bu kartta. Hayatında diyor karşına çıkan her neyse sende bir duyguyu, bir düşünceyi, belki bir yeteneğini ortaya çıkarman için tetikleyici özel bir görevde olduğuna emin ol ve varlığına teşekkür et. O durum canını yakmış dahi olsa. Geçmiş enkarnasyonlardan aktarılan enerjiler iyileştirilmeyi bekliyor. Karmik bir döngüyü bugün yaptığın seçimler, eylemler yoluyla değiştirebilirsin. Zaman algısının içine sıkışma. Bu döngünün içinden çıkarken önce kendine inanmayı seç, değişimi yaşamak için yürekten motivasyon ve inançla başla, söyleminden eylemine, duana, niyetine, hepsinin içine yüce bir inanç ekle. Şimdi hissettiğim şey şu, e, şayet ilişkiniz çok negatif bir alana doğru kaydıysa ve hani sizin beklentileriniz sıfırlandıysa, bakın bazılarınız da bir anda, bakın burada zaten ne söylüyor? O karmik bir döngüye girmiş hikaye bile bir anda yapılan seçimler, e, eylemler ve kararlar yoluyla değişebileceğini de söylüyor. Biraz bunun mesajını da veriyor ve hatta ne diyor? Eylemine, duana, niyetine, hepsinin içine yüce bir inanç ekle. Aslında burada aklınızdaki kişiler biraz e, inanç imtihanı da veriyor gibi. Hani burada da o vurguyu çok fazla almıştım. Ve hatta bakın Yaradan'dan talep ettikleri e, bir enerjiler. Şimdi burada e, doğru bir inanç sistemine geçenler, doğru niyetleri alabilenler ve artık manipülatif taraftan hikayeyi okumayı bırakanlar için e, bu döngü, karmik döngü kırılabilir. Burada bir tutku kartı geldi. Aslında sürecinizle ilgili net bir sonuçtan ziyade bir rehberlik, bir mesaj verdi. Burada aklınızdaki kişilerin e, bu ilişkiyle ilgili ve çok yüksek bir tutkusu olabilir. Bunu zaten söylemiştim. Aranızda inanılmaz bir çekim olabilir. Burada tabii şey var. Birbirinizi yükselten de bir enerjiniz var. E, burada sistem aslında şunu söylüyor. Bu kişinin, aklınızdaki kişinin bu karmik döngüyü, bu negatif durumu pozitife çevirme gücü ve yetkisi, iradesi var. Ama e, bu o kişinin seçimlerine göre şekil alacak bir durum dedi bizlere. Peki. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar aklınızdaki kişilerle ilgili. Daha sonra tekrardan buluşalım. Aklınızdaki kişi açılımları yaparız ama şu an enerjisinde bunlar aktı. Umarım sizler için katkı sağlayıcı olmuştur arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.